Cihangir'in adını, Neslihan'ın adını, Türk'ün adını almayacağım bir daha ağzına. Almayacaksın lan! Anladın mı?
Alın artık alın.
Tamam mı, devam mı Anton?
Devam edecek misin Anton?
Kayda değer bir şey çıkacak mı sence?
Her zaman için denemeye değer başkanım.
Korkutlar ne durumda?
Buluşma lokasyonuna doğru yola çıktılar. Biz de tüm saha imkanlarıyla takibe başladık.
Şu adama karşı en ufak bir ipucu bulabilirse Halil hemen harekete geçeriz.
Hislerinizde yanılmıyorsunuz. Anton'la ilgili görüntüleri mutlaka bulacaktır.
Umarım yanılmıyorumdur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Güvenlik direktörünün yanından geliyorum. Aramıştı sizi. Başkomiser Halil ben.
Ha tabii, buyurun.
Şüpheli bir şahısla ilgili ihbar var elimizde. Ee, personel olarak veya başka bir kimlikle bir şekilde bugün sabah saatlerinde bakanlığa gelmiş olduğundan şüpheleniyoruz.
Nasıl tarama yapalım? Saat aralığı, profil, eşkal.
Bu kapıların açılış saatiyle başlayalım. Profil de vereyim ben sana.
Tabii. Siz böyle geçin.